Merhaba arkadaşlar, Mine Kas kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Online kafa topunun 3. bölümündeyiz. Bugün hemen oyunumuza girelim. Girişimiz yapılıyor. Haydi. Girdi. Bir dakika, biraz ses kısmam lazım. 150 liramızı da verdi. Her gün giriyoruz çünkü. Şimdi ben bir oha alakalı etmiş. Lütfi 88 bir aradım. Dur. Lütfi 88 diye arayalım. Bu galiba oyunun kurucusuydu ama olmadı. Uf. Adamlar ne biçim geçmiş ya. Puanımız 8 arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza geçelim. Rakibimiz aralıyor. Uf. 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 Önce adamdan da öndeyiz. Pişmiş yumurta. Hiç paramız kalmadı. Abi adam beni taklaya getirecek biliyorum. Bu adam benim kötü oynuyor lan. Ama bu adamlar para mı çekiyor lan? Ben niye para çekiyorum? Ben de para çekmek istedim. Ha? Çekemedim bu arada arkadaşlar. 2000 liraya çekecektim. Çekilmedi. Yani kod kullan diyorum, bekliyorum. Mesaj gelmiyor falan. Bir saat bekledim yani. Bu arada hemen ilk golümüzü attık. Şunu şuradan çek abi. Özel şut çek ya. Allah'ım. Abi sen arkadaşım. Ne oldu ha? Ne oldu ha? Kaçıyorum ha? Çıkışta bir olsa çıkışta gel. Ne yaptım lan ben? Ya Allah. Lan ha oğlum ben niye zıplayıp duruyorum ya? Kendi kaşındım. Uf, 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 uf. Özel güçler üst üste. Oğlum büyük kale özelliği çok, yani en işe yarayan özellik o neredeyse arkadaşlar. Adam mesela az önce büyük kale özelliği olmasa şu an hala belki 4-4'tü ve ben yenileceğim. Bundan adım gibi eminim.
Çünkü adam çok güçlü. Biz daha noobuz abicim. Bize böyle profesyonellerle gelmiyor. Abi aslında bir son saniye gol atsam olmaz. Olmaz mı? Atamadım. Tabii ki de atamadım. Paramızı da alacak. Şimdi. Aslında ben bir video izlesem bana bir para versem değil mi? Bir video izleyelim hemen. Aç abicim bir video. Arkadaşlar ben bir video izleyeyim. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. İzledim bir video. 15 dakika sonra tekrar izleyebilirsiniz dedi ve evet arkadaşlarımla ne diyeceğim ve Eren eğer çıksa of Eren'e bakın ya. Adam profesyonel. Hadi bakalım. Şuraya girip kazansam var ya. Şuraya gireceğim aslında. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abicim aslında 1000 liramız var. Bir şeyler mi alsak? Ben bayağı paramı biriktireceğim arkadaşlar. Ya ilk bir ona bile girsem aslında bana bayağı para verir. Adamda Ribery var abi. Güzel şut aldım bir tane. Yine büyük kaleye aldım bir de. Arkadaşlar. Abi adamlar niye bu kadar para çekiyorsunuz ya? Ya ayıptır günahtır ya. Geber lan. Ha. Abicim hadi bir kazansak şu maçı. Ne yapıyorsun lan Ribery? Keko aslan Keko. Lan sen Müslüman mıydın? Adamsın lan Müslüman herif sen. Sen eskiden mi hiç lan? Hadi oğlum sen. Bu arada Ribery gerçekten adamın dibi arkadaşlar. Yani Müslüman olarak adam bir Müslüman yani. Fransalı ama Müslüman. O Fransalılar Müslüman mı lan? Benzema da Müslümandı. Galiba. 3-0 yaptım lan. Ben kimim? 3-0 kim lan? Ulan. Ulan. Oh. Attı ya.
Hay şerefsiz. Çocuğu. Lan kime gol atıyorsun lan? Hayırdır? Aha, hayırdır lan sen? Hayırdır. Bu arada gerçekten gelen güncellemede yeni özellikler de var galiba. Yeni özel güçler de var galiba. Yani videoda öyle gösteriyordu. Evet, bu arada 5. golümüzü de attık. Ya bak yine aynı hata yapıyordum. Zıplamak ne kadar kötü bir şey bu oyunda. Sadece uzaktan gelen şutları engellerken güzel oluyor. Lan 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 lan. Evet, bu maçımızı kazanıyoruz. Tam 6-2. Uhu. Abi tam yine gol atıyordum ya. Evet. Evet, 9 puandayız ve bir tane daha seyircimiz arttı. 60 bininciyiz. Abi ilk bine girene para veriyordu değil mi? Abi ikinci olmak daha iyi ya. 1 milyon altın veriyor. Abi o zaman amacımız ilk bine girmek. Burada oynayarak ilk bine girmemiz de imkansız. Eyvah. Özel güç seçmeyeceğim çünkü adam çok güçlü olacak. Ama ondan öndeyiz ve kesin o özel güç kullanacak biliyoruz. Haydi abi, Türk'ün gücünü göster. Haydi Hasancan. Haydi Hasancan. Haydi. Bismillah abi. Vur abi. Vur abi. Vur abi. Ah yine vur. Sakin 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 sakin. Sakin ol, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Attım. Of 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 of. Özel güçlere başladı. Lanet herif seni. Abi yapma abi. Abi ya. Ya şuna tıkladım. Gece böyle alınır. Alınır. Uhu. Oh yine var. Abi Türk'ün gücünü göster ona. Haydi. Haydi o kara seyirciyi mahcup etme lan. Senin için buraya gelmiş Hasancan. Haydi Hasancan. Haydi Maykas. Haydi Maykas. Haydi. Çakma. Çakma Ronaldo. Bu oyuna Sabri'yi alsınlar lan. Sabri istiyor. Bu arada adam İngiliz hemen Rooney'i almış şerefsiz. Tabi bulamadı bir başka bir lanet şerefsiz oyuncu.
Oğlum siz daha 10 kişiyle bize saldırırken biz 4 kişiyle size saldırıyorduk oğlum. Ya ya mal mıyım ya ben? Değiştir abi, şunun yerini değiştireceğim. Mala değiştireceğim. Bunun yüzünden yenileceğim ya. Geç abi. Abi vur vur vur. Vur. Vur vur. Allah'ın belası vur ya. Ya yendik. Abi yendik. Şunu şuralara at, şuralara at. Uf. Yendik abi. 9 dakika olmuş. Bitirelim mi videomuzu? Evet, şu an 5000'inciyiz. Arkadaşlar amacımız ilk 1000'e girmek. Bir dakika. Birinci sırada ya adamların yine az puanı var. İnşallah Allah'ın izniyle 6 gün içinde ilk 1000'e girersek bir 25.000 bize verecek. 25.000'le de bayağı bir güzel şeyler yapılır yani. İlk önce bu adamın tipini değiştiririm tabi. O zaman arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.